Uche sol kanattan atağa destek verdi. Boric aldı pasını. Boric gidiyor. Harika bir çalım.
Baba.
Ceza sahasına giriyor.
Efendim evladım.
Sen niye hiç bizi top oynamaya falan götürmedin?
Kaleciyle karşı karşıya. Direkten döndü.
Birden aklıma takıldı.
İnanılmaz.
E kolay soru be evladım. Hiç zamanım olmadı çünkü.
E şu an var ama.
Top yok ya. Olsa var ya oho. Bana Polo Sabri derlerdi lisede. Ah ulan ah. Ne günlerdi be.
Lan! Polo Sabri! Ne haber lan Polo?
<laughs> Ne yapıyorsun lan delikli şeker? <laughs>
Ya oğlum polo değil lan, polo değil hıyar. Pele Pele bak ne yazıyor burada? Ah Berecim abi, abi be ya. O kadar Pele dedik gitmiş polo yazmışsın ya. Beni dinlememişsin besbelli zaten. Recep abi bak buraya bırakıyorum. Bak buna Pele yazacaksın tamam mı? Alo Recep abi. Kime diyorum ya? Of, niye bu kadar gürültü var ya burada be? Bunlar niye odun kesiyor?
Koy oraya koy.
Pele yazacak Pele. Tam buraya tamam mı bak? Bak başka bir şey yazayım deme sakın. Polo mola yazma sakın ha, adım kötüye çıkmasın. Duyuyor musun beni?
Dur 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 dur. Makineleri kapat. Faruk Faruk kapat makineleri. Makineleri kapat. Ne var lan? Ne oldu? Ne bağırıyorsun deli gibi?
Abicim benim formanın arkasına Pele yazdıracaktım.
Duyduk oğlum. Tamam ne bağırıyorsun? Tamam yarın gel al.
Abi Pele yazacak tamam mı?
Tamam Pele yazsın oğlum. Başka bir şey mi yazsın dedik.
Sanki polo yazacakmışın gibi bir his var içimde. Ben zaten ne zaman buraya gelsem kendimi baskı altında hissediyorum.
Baskı altında hissedeceksin tabii oğlum. Burası baskıcı rejimin yeri. Baskı yapmayı da senden öğrenecek değiliz. Canımı da sıkma benim.
Ya bir dur Recim abicim, bir dur kendine gel ya. Bu kaçıncı be abicim ya?
Dur abi dur, Allah aşkına, gelene gidene atar yapıyorsun, bir dur ya.
Hadi size kolay gelsin. Yarın uğrar alırım tamam mı? Pele Pele ha.
Abicim bir dur gözünü seveyim ya. Herkese zıt gidiyorsun. Yarın bir gün bak ters biri gelir, Allah muhafaza bıçak bıçak çeker. Bir şey olacağından değil de hep beraber çalışıyoruz. Tadımız kaçmasın.
Yok Arif, benim de bir asabım var yani. Sonra rejim sen niye baskıcısın, sen niye şöylesin böylesin?
Hakikaten Recim abi, sen niye bu kadar baskıcısın?
Güzel soru. Tam da oturup uzun uzun hikaye anlatmak istiyorum. Her şey bundan üç sene önce başladı. bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası. Brezilya adeta uçamayan bir kelebek gibi top oynuyor. Asabi, kıvrak ve bir o kadar da yere yakın bir futbol anlayışı. Bütün dünya tüm bu futbol şöleni boyunca tek bir ismi bağırıyordu. Pele.
Kafamda o anda bir şimşek çaktı. Neden formaların arkasına Pele yazıp satmayaydım ki? Ve bu kararımı hemen uyguladım. Hemen bütün birikimimi yatırıp yurt dışından dört ton P, dört ton L, sekiz ton E, bir tane de ne olur ne olmaz diye Ü sipariş ettim. Fakat atölyeye geldiğimde acı tabloyla karşılaşmıştım. Hayır hayır o değil diğeri. O da değil yavrum, diğeri diğeri. Gelen kargonun içine baktığımda başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Aa! Neyse güldüm ve geçtim. Kafamı kaldırdığımda ne göreyim? Pele yazmamı sağlayacak E'ler yerine sekiz ton O dayamışlardı bana. Hayır! Ama ne yapmalıydım? O gece sabaha kadar elimdeki harfleri nasıl kullanabilirim diye düşündüm. Sabah olduğunda aklımda tek bir kelime vardı. Sabah ilk iş olarak Tayfun'un sırtına bunu basmaya karar verdim. Fakat deneyde bir takım şeyler ters gidince formayı ters basmış olduk. Polo bu şekilde ortaya çıktı. Bütün insanlara yalnızca benim istediğim yazıyı yazacaktım. Her Pele isteyene polo vererek kulağımı tıkayacak ve böylece paraya para demeyecektim. Her şeye tabela değiştirerek başladım. Rejim Ozalit'ten baskıcı rejime. Bu dahiyane planı uygulamak için çok geçerli bir bahanem olması gerekiyordu. Sadece ve sadece müşterileri yanlış anlamış olursam polo yazılı tişörtleri kakalayabilirdim. Bu yüzden de atölyeye dünyanın dört bir tarafındaki en çok gürültü yapan makineleri getirdim. Hiç fark etmediniz mi burası neden bu kadar sesli diye? Bir ahşap kesme makinesi, bir torna tezgahı, bir kukuma kuşu, bir Cook Plus ızgara, dört davulcu ve pazar sabahlarındaki matkaplı tesisatçı. İşte bu evlat. Bu bizim niye bunları yaptığımızın özeti. Bütün şehrin sırtında poloyu görmeden durmak yok.
Abicim yalnız Cook Plus ızgara ses çıkarmıyor ki.
İşte alışveriş ederken bunu bilmiyordum. Izgara falan dediler, sesli bir şeydir diye aldım.
Abi ızgara ne biliyor musun?
Benim aile hep vegandı da. Bırak şimdi onu da şu ızgaraya bir bak. Power Zone üç yüz watt güç, ani ısınma, P F O A içermeyen yüzey, paslanmaz ince estetik dizayn, iki pişirme alanı, ayarlanabilir ısı kontrolü, entegre yağ haznesi, kaymaz ayaklar. Yaptığım en iyi alışveriş hakikaten. Bir de kukuma kuşları var tabii ama Cook Plus ızgarayı tek geçerim.
Abi sen vegan mısın?
<laughs> Ne oldu, şaşırdın mı yoksa?
E abi o ızgarayla kaç kere et yedik senle? Bu nasıl veganlık?
Lan siz vegan mı diyorsunuz? Veylani. Ben iki saattir vegan anlıyorum onu yalan.
Ah Berecim abi, abi be ya. O kadar Pele dedik, gitmiş polo yazmışsın ya. Beni dinlememişsin besbelli zaten. O gün sadece benim için değil, bütün semt için bazı şeylerin başlangıcı oldu. Artık herkesin üstünde polo yazan formalar vardı. Herkes aynı fabrikadan çıkmış gibi araba tekerleklerine döndü. Ardından beklenen şeyler oldu. Halı saha maçları. Maçlarda kimse doğru yere pas atamaz oldu. Bütün takımlar top kaptırıp kontra ataklarla gol yiyorlardı. Ve halı saha kavgaları. Halı saha kavgaları giderek büyümeye başlayıp bütün şehre yayıldı.
Ne diyorsun lan sen benim hakkımda konuşuyorsun?
Büyüyen halı saha kavgaları yerini isyana bıraktı. Şehir artık yaşanmaz bir hale gelmişti. Her tarafta oynanmayan futbol topları ve hiçbir zaman değişmeyecek olan bipler vardı. Arkadan söylenen yanlış seslenmeler etrafı sarmıştı. Artık bunu durdurmanın tek bir yolu vardı. Tüm olup bitene dur demek için yanıma sınıftan arkadaşım Gültekin de alıp baskıcı rejimin atölyesine gitmiştim. Yürü Gültekin yürü. Bu adamı durdurmalıyız.
Ya neyi durduracağız? Adam fakire fukaraya forma verdi. Üzerine giydirdi. Ben memnunum yani. Pele olsa ne, polo olsa ne koyayım.
Heh? Patlattık <laughs> zulasını.
Erkenden bulduğumuz iyi oldu. Ben de özel derse geç kalacağım. Hoca öldürür vallahi.
Gidersin Gültekin dur. Önce şu zulayı patlatacağız.
Nasıl patlatacağız Sabri Bey?
Bey ne lan? Seninle aynı yaştayız gerizekalı. Ben bu benzini üstlerine dökeceğim ha. Burama kadar geldi.
Ya aman Sabri, ne bok yersen ye. Sana uydum da buralara kadar geldim ha bu genç yaşımda.
Ee, dur bakalım. Şu çakmağı da çaktık mı bu iş tamam.
Hıa! Muammer saldır! Hay Allah, yeni de çay demlemiştik ya.
Ziyade olsun abiciğim, ben almayayım.
Oha deve!
Ne sandın ya? Nerem doğru ki zaten.
Oğlum ne alaka lan, salak salak konuşma.
Ne bileyim neren eğri diye sordun sandım bir an.
Kazanın doğurduğuna inanıyorsun emme.
Yapma Gültekin. Bindiğin dalı kesiyorsun.
Ee, bu işler böyle Sabri. Parayı veren düdüğü çalar.
Bunlar da mı benim hakkımda? Gene beni mi ima ediyorsunuz ha?
Oha alıngan deve. <laughs>
Sabri, Sabri, bu iş senin düşündüğünden karışık. Sen karışma. Benim istediğim gibi olacak. Formayı da ben satacağım. Herkesi de tek tip yapacağım. Sabri bak, benim gücümü sakın küçümseme. Bu deveyi de gücümü simgelemesi için yanımda getirdim. Fakat gördüğünüz gibi kendisi çok alıngan çıktı.
Abi ayıp oluyor.
Sus lan! Yalan mı? İşte gördüğünüz gibi devede kulak, bende de kulak. Ya bu deveye güdersiniz ya da bu diyardan siktirip gidersiniz.
Ama unutma Rejim Bey, deveden de büyük fil var fil. Alın, bu da fil.
Ha, bundan da büyüğü yok mu derseniz var. Beyaz balina var. Fakat onu buraya getiremedik. Nihayetinde çok büyük. E şöyle bak, bu fil yanında çok çok küçük kalıyor. Biz de o kadar sanmıyorduk ama gidip baktık alıcı gözüyle çok büyük. Bildiğin gibi değil, bayağı büyük yani. İsterseniz su kenarına gidelim, orada kapışalım.
Ama dersiniz ki bize uyar, o zaman gideriz kapışırız suyun kenarında, tamam mı?
Ne diyorsun Tayfun, gidelim mi?
Gidelim abi, bana uyar.
Tamam o zaman tamam. Nasıl yapıyoruz?
Bu kadar adam bir arabaya sığmaz. Zaten Şile'ye gideceğiz, uzun yol. Sizde araba var mı?
Var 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 var.
Ne var sizde?
Ee, Kangoo var ya bizde, ticari.
Tamam tamam, rahat rahat sığarsınız o zaman.
Evet ya, deveyi arkaya atarız, biz öne geçeriz.
Ha biz deveyiz ya, hemen arkaya atın.
Ee, deveye diken insana s**ken yaraşır.
Tamam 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 Tayfun tamam, dalaşma, bırak bırak bırak. Bırak geçsin otursun öne ya, bırak.
Tamam o zaman önlü arkalı gidelim. Gültekin sen de fili kucağına alırsın.
Ya Sabri, biz bu fili bu arabaya nasıl bindireceğiz?
İki öne iki arkaya.
Saçmalama Sabri, bu saatte üç tane daha fili nereden bulacağız? Kalmamıştır.
Ee, ne yapsak ya? Burger mi yapsak o zaman ha?
Dürüm mürüm bir şey yiyeydik ya. Ağır gelir o şimdi.
Abi sen bir ara istersen, bunlar nerede kaldılar ya? Şile sapağında bekliyoruz de.
Alo, Sabri Bey neredesiniz? Biz bu e, Şile Kavşağı'ndaki dört yoldayız, benzincinin orada. Siz neredesiniz?
Ya biz şimdi yemek söyledik. Ya birazdan da kalkıyoruz zaten.
Ya hani beraber yiyecektik?
Ya ben de öyle biliyordum da fil huysuzlandı. Kan şekeri düştü. Neyse tamam biz kalktık. Tamam geliyoruz geliyoruz.
E hadi koyayım ya, aç olduk burada.
Evet su kenarına geldiğimize göre karşılaştırmayı yapabiliriz.
Hadi yapalım.
Balina gel bakayım sen buraya. Geç bakayım filin yanına. Evet. Deve sen de geç bakayım.
Yine en son ben değil mi?
Evet bakın gördüğünüz gibi deveden büyük fil var. Filden de büyük balina var. Teşekkür ederim balina kardeşim. Gidebilirsin.
Haklılar abi. Deveyi de boşuna aldık iyi mi?
E şimdi ne yapacağız? Kapışalım, bir şeyler yapalım ya.
Evet hadi deve güreşi yapalım.
Hadi yapalım.
Gültekin'le deve beraber olsun. Siz de ikiniz tamam mı?
Oo, siz çok güçlü oldunuz ya. Deve bize geçsin o zaman.
Ya ben de çok iyi değilim bu oyunda. Beni saymayın yani.
Tamam tamam takımlar böyle iyi. Hadi başlayalım.
Ah! Uh! İttir, ittir deve ittir.
Abi sıkı dur abi. Sıkı dur abicim. Ha, yere bas. Tamam.
Beyler su atmak yok, su atmayalım. Su atacaksanız gidelim yani. Bu kadar su atla da oynanmaz.
Çimdikleme lan, çimdikleme.
Lan, lan, lan ağzıma su giriyor oğlum. Ağzıma su giriyor.
Hay anlatacağın hikayeye sokayım baba ya. İki saatte oturdum bir de seni dinliyorum burada. Zaten deveyle fil çıktığında böyle iyice saçmalamaya başladın. Ben gidiyorum ya. E, uyuyorum daha iyi yani.
Oğlum gel lan gel. Bak en güzel yeri başlıyor. Batak atacağız birazdan plajdan çıkıp. Bak Zeki bunların hepsi gerçek oğlum. Hepsi yaşandı. Anladın mı?
Ya oğlum bizim ne işimiz var burada ya? Hala bak ya, çoluk çocuk dolu burası.
Enerji Bakanı ne ya? İstemiyorum ben enerjinin koltuğuna falan oturmak.
Hakikaten küçüklermiş ya. Oğlum sanki çocukların rızkını çalıyormuşum gibi hissediyorum ya.
Sen yine bir şey yapmayacaksın oğlum. Ben koltuğa oturacağım lan, koltuğa. Televizyona falan çıkacağım ya şimdi. Herkes dalga geçecek ya.
Aa, acaba koltuğu ele geçirebilir misin lan?
Nasıl yapacağım ki onu?
Sen çaktırmadan Cumhurbaşkanı ve yardımcısına bir kağıt imzalat. Üstüne ekleriz sonra.
Süpermiş lan, iyi fikir. Kimsenin aklına niye gelmedi acaba? Bir sen mi zekisin lan?
Hayır abi, bir sen zekisin.
Evet, burada bir tek ben zekiyim. Evet, ben zekiyim, yapabilirim.
Ee, e, kolay gelsin. E, abi müsait misin?
Ne abisi lan? Başkanım ben, başkan. Hiç mi iplemiyorsunuz beni?
E, e, pardon başkanım. Ortaköy Lisesi'nden koltuğa oturacak çocuk geldi.
İyi, çeksin bir koltuk da otursun bir konuşalım.
Ha, öyle değil başkanım, öyle değil. yirmi üç Nisan diye şimdi bir sürü genç arkadaş gelecek buraya.
Of! Toplama arkadaşlarını gene buraya. Köşk ya burası, köşk. Akşama kadar fitri fitri atarı oynuyorsunuz. Bu sefer de sen onlara git. Onun annesi baksın sana.
Buldum mu satın mı aldım bu ne be?
Benim arkadaşlarım değil başkanım. Bayram diye geliyorlar ya hani koltuğa falan oturuyorlar. Ondan işte.
Şeker meker var mı bir bak dolaba, mahcup olmayalım bayram bayram. Hepsi çocuk mu?
Evet efendim.
Lan oğlum şu parayı falan bir bozduraydık bari ya.
Şeker bayramına daha var başkanım. Bu ulusal güvenlik ve çocuk bayramı.
Ha, bu iki bayramı bir arada kutlamamız çok iyi oldu. İkisi de önemli şeyler sonuçta. Madem öyle bundan sonra da yılbaşıyla hayvanlar gününü bir arada kutlayalım. Hem hayvan gibi eğleniriz hem kimse de bir şey diyemez. Kapı gibi belgesi var sonuçta. <laughs>
Aa, şey şey ulusal güvenlik değil de ulusal egemenlik diyecektim başkanım. Yanlış oldu.
Sus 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 sus. Bir dakika bir dakika. Şu anda yılbaşında neler yapabileceğimize konsantre olalım bence. Of, hayvan gibi eğleneceğiz oğlum. Lan ismi Zeki diye de alıp koydular bu salağı buraya ya. Neyse, şu bardağın içindeki havuç mu lan?
Ş- şimdi ben başkan mı oldum yani?
Tabii ki başkanım.
E peki bu ne oldu?
O da eski başkan oldu başkanım.
E o zaman çıkarın bunu burada. Ne işi var bunun burada ya? E, bu çıksın.
Aa, a, abi sen bir çıksana dışarı.
Ne diyorsun oğlum?
Abicim çık dışarı, çık dışarı. Çık dışarı abi.
Beyefendi siz de bir çıkın yani, bir laf dinleyin. Koskoca eski başkansınız yani, yakışıyor mu? Oğlum salak salak davranmayın bak, ciddiye almaya başlıyorum.
Neye başlarsan başla be. Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Lan bir çık dışarı. Aa.
Oğlum ciddi misiniz lan? Harbi çıkayım mı?
Vurayım mı Zeki Başkan? He? Vurayım mı? Vururum yani. Vurayım mı sana he? Vurayım mı?
Vurma lan vurma. Gözleri doldu bak. Bak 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 vurma vurma. Ağlama lan ağlama ağlama. Bak ağlıyor bak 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 ağlıyor ha bak ağlıyor.
Ne ağlayacağım lan, ne alaka? Yazık lan, günah yapmayın oğlum.
Yok lan yok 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 oğlum biz şaka yapıyoruz lan gel otur. Ya gelsene ya gel. Oğlum senin burası ya biz sana şaka yapıyoruz gel otur gel.
Oğlum ne bileyim lan, bir an, bir an ciddiye aldım oğlum.
Bak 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 nasıl inandı bak. Kalkamayayım lan hiç pışık.
Şu kağıdı imzalat Zeki, kağıdı kağıdı.
Kağıt mı? Ha ha evet kağıt. Şaka yaptık oğlum şaka. Ya şu boş kağıda bir imza at da herkes işine gücüne baksın. Bugün de yirmi üç Nisan ha böyle boş boş kutlanılmaz. Akşam ne yapsak ya? Nevizade'ye mi gitsek ha?
<laughs> Al bakalım genç. Hadi sen bir inceden kalk. Azıcık işim var benim orada. Hadi bir kalk, hadi bir kalk. Hadi.
Şimdi göstereceğim size ben doğup doğup sınav sistemini değiştirmenin ne olduğunu. Şimdi yüksek sesle bu kağıtta ne yazdığını okuyun tüm ülkeye. Çabuk.
Ülke olarak Facebook'u kapatmamızın nedenleri. Bir, çok saptı oldu. İki, Facebook paralı olacakmış. Üç, çok boş muhabbet var. Dört, ya benim hatun kıskanç biraz. Şifreyi kaptırdık. Arada giriyor mesajlara falan bakıyor ya. Bu ne lan? Buna da mı imza attım ben?
O kağıt değil be bu kağıt. Ne adamsın ya? iTunes yükler gibi her şeye next next deyip geçiyor musun? Bir oku Allah aşkına şunları ya. Bak neye imza attın. E oku bakayım bir.
Ben başkan olarak koltuğu, kanepeyi, çekyatı ve bütün yetkimi Zeki Fırıldak'a bırakıyorum. Allah canımı alsın ki. Ülkeyi bu çocuk yönetecek. Gerekirse de gereksiz bütün yerlere bu çocuk gidecek. İmza başkan.
Görmüş olduğunuz gibi bundan sonra başkanınız benim.
Necip, Ne diyor oğlum bu böyle? Böyle bir şey olabilir mi?
Olur abicim olur. Neler oluyor dışarıda senin haberin yok. Bu mu olmayacak? Bak Hafız abiye iki ay önce bir imza attı. Kalorifer peteği oldu adam.
Nasıl içerisi iyi mi arkadaşlar? Yakayım mı biraz daha? He? Üşüyor muyuz?
Yüz verme abi şuna, su kaçırıyor sonra. İş alıyoruz başımıza.
Evet. İlk icraatım olarak da şu ikisini Kadıköy Cuma Pazarı'nın zabıta olarak atıyorum. Hadi hadi Allah kabul etsin. Verin arkadaşlar şapkalarını, telsizlerini.
Eh be başkan, eh be başkan. Sen ne yapmaya her şeye imza atıyorsun? Üniversitede de böyleydin. Hep başkasının yerine imza atardın sen.
Necip, böyle bir şeyin imkanı var mı oğlum? Daha Bakanlar Kurulu bile onaylamadı.
Ha sen öyle san. Yasa olsa da onaylasak diye bekleyen bir sürü adam var burada.
Vallahi bu ip de çok iyi oldu başkanım ha. Bütün gün her şeyi onaylamaktan elimiz yoruluyordu yani. Büyüksün Zeki Başkan. Çok büyüksün.
Canımsın bakarım. Ulan, ulan ne güzel bakıyorsun lan. Ha, ha, hadi bak bakayım bir daha. Ay yaşa be. Güzelim benim be. Bakana kocaman yürekten bir alkış alayım.
Yürü be aslansın.
Bravo.
Bakan dediğin böyle olur be.
Böyle.
Yürü be.
Aslansın abi aslan. Klark çek bakan abi. Klark.
Hadi bakalım. Bu güzel güzel bakan insanların da onayını aldığımıza göre sizleri de pazara uğurlayabiliriz. Ben de rahatça oturup refah seviyemizi üçüncü dünya ülkelerinin altına çekebilirim. Oh be, cidden kolaymış lan Mertcan, hiçbir şey yok ha.
İlk bölümler kolay da sonradan zorlaşıyor Zeki. Demedi deme.
Çok konuşma lan. Çabuk bana aileden sorumlu devlet bakanını çağır. Of oğlum ya. Annemle anneannem aşırı mutlu olacak ha bu ayı görünce. Mutfağı ne biçimdir bu onun şimdi ha.
O biçim Zekiciğim, o biçim.
Aa sen ne arıyorsun burada ya?
Ee, burası Cumhurbaşkanlığı Köşkü değil mi? Burada yemekler benden sorulur.
Annemle anneannem ne yapacak peki?
Merak etme, onlar için çok özel planlarım var. <laughs> Acı yok Dürdane, acı yok. Nohut da acı yok, İsteyen sonra katar.
Ay öyle de olur mu ki?
Olur tabii ki. Zaten yemeğe tadını veren Cook Plus seramik tencere. Yıldız, sen ne yaptın?
Ben de nacizane bunu yaptım.
Cook Plus blender'ı kullandın mı?
Yok ama...
O zaman olmamış. Nasıl kullanmazsınız Yıldız Hanım? Şunun güzelliğine bakın. Ayarlanabilir hızı, soft touch kontrolü, aşırı sessiz çalışma özelliği ve yetmezmiş gibi bulaşık makinesinde yıkanabilmesi. Şimdi bunu bir daha yapın.
Efendim, yurt dışında bizi nasıl temsil etmeyi düşünüyorsunuz?
Böyle. E, ya da böyle. Bu nasıl? Ha, bu daha ciddi gibi değil mi?
Yani iyi gibi abi, siz bilirsiniz. Yakıştığını düşünüyorsanız sorun yok tabii. Ama sanki bir önceki daha iyi oturmuştu. Bunun paçaları biraz dar gibi.
Sen ne diyorsun be?
Ben terziyim abi. Niye bana soru soruyorsunuz?
Yapma ya. Ya sonra niye basın özgürlüğü yok? E olmaz tabii. Hanginiz basın, hanginiz terzi ben anlamıyorum ki.
Zeki Başkanım, aileden sorumlu devlet bakanını getirdim.
Gel bakayım buraya. Senin ailenle ne sorunun var oğlum? He, anlat bakayım.
E, başkanım yanlış anladınız. Benim ailemle sorunum yok. Ben aileden sorumlu devlet bakanıyım.
Ha aileden var yani bu sorun. Irsi yani. Dedende falan da var mıydı? Bir şeyin de yok gibi ama Allah Allah.
Herkes dursun ve beni dinlesin arkadaşlar. Artık bu kadar goy goy yeter. Yeni aldığım bir kararla bundan sonra kararları benim alacağıma karar verdim. Şimdi kararımı açıklıyorum. Ben evleniyorum.
Ne? Nasıl?
Ne diyorsun abi?
Sen bu işe karışma Mertcan. Alınabilecek en zor kararı aldım ben. Ya başkanlığı bırakacaktım, ya askere gidecektim ya da okulu donduracaktım. Bense evlenmeyi tercih ettim.
E ne yapalım başkanım?
Ne yapalım mı var Mertcan? Başkanınız sap sap mı gezsin ya? Damsız mekana bile almıyorlar oğlum.
Doğru diyorsun abi. Fırsat bu fırsat, sana bir first aid yapıştıralım. Hallederiz, merak etme. Gel gidip kantinden bir şeyler alalım. Cumhur abi. Cumhur abi çocuk kaybolmuş peynircinin orada, ne yapsak bir baksak mı?
Sen git bir bak Necip. Ben makamımızı geri kazanmak için çeşitli planlar yapıyorum.
İyi iyi abi sen yap yap, tamam tamam. Ben şuradaki mısırcıya nasiplenmeye gidiyorum.
Defol git lan! Tam bir yararsızsın Necip. Neyse, Cumhur sen konsantre ol. Konsantre. Zeki'yi yok etmeyi düşün. Yılbaşını düşün. Hadi aslan.
Lan o ne be? Ne oluyor ya?
Abi fotoğrafımızı çektiler.
Lan galiba ben gözlerim kapalı çıktım ha.
Ben de abi. Ne yapacağız?
Git söyle. Olmaz ki canım öyle. Bugüne bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcısıyız biz. Gözü kapalı çıkmış ya. Tipliğe bak diye dalga geçmesinler bizle.
Ben o zaman hemen halledeyim abi.
Aa, müzik de varmış. He, Pitbull remix'i çıktı iyi mi?
Vermiyor.
Nasıl vermez ya? Cumhurbaşkanıyım ben lan.
Sıkıysa gelip alsın diyor.
Bana.
Evet abi.
Lan biz Ortaköy çocuğuyuz ya. Adamın kamerasından kanalız kan. Nerede lan o it? Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne oldu? Ayıma oynuyor lan burada. Keseyim lan hepinizin götünü. Keseyim. Lan!
Hoş geldiniz. Veli misiniz?
Hayır, öğrenciyim.
Diğer arkadaş da mı öğrenci?
Evet, o da öğrenci.
Biraz yaşlı değil misiniz ilkokul için?
Yok hocam, iri kemikliyiz biz. Büyük gösteriyor. Hocam yirmi üç Nisan'da Cumhurbaşkanı'na gideceğiz değil mi?
Tabii ki gideceğiz. Niye sordun?
Ben koltuğuna oturmak istiyorum da nasıl yaparım?
Bütün derslerin beş olsun öyle. Hadi bakayım, herkes derslerine.
Görürsün lan Zeki. Bütün dersleri deliler gibi çalışacağım. Bütün sınavlardan yüz alacağım. Sonra koltuğa oturup...
Abi bu arada haftaya kümelerden quiz var.
Yapma be. Hacı çalıştırsana ona beni ya. Not falan var değil mi sende?
Padişahım çok yaşa!
Abi ben Cumhurbaşkanıyım ya. Padişah değil. Ne oldu yine?
Birkaç adam falan geldi seni soruyor.
Bakanlar mı?
Söyleyeyim, bakarlar mı? Şu anda bakıyorlar.
Baka baka gider onlar. Boş ver abi sen. Bakıcıysa gelmesinler zaten. Alıcıysa gelsinler.
Siz kimsiniz lan?
Biz Bakanlar Kurulu'yuz efendim. Ben de İçişleri Bakanınız.
Görevin ne?
İç, iç işlerine bakıyorum.
E, niye bakıyorsunuz çişlerime?
E nasıl?
Hacı yoksa sen tuvalette mi yaşıyorsun? Ben de mutfakta yaşıyorum. Hey ya! Komşum oldu.
Hayır efendim, iç işleri. Ülkenin iç işlerine bakıyorum yani.
He. E ne oldu?
Efendim halk isyan ediyor.
Aa, oha, özgür iradeleri varmış ha. Niye kimse söylemiyor oğlum?
Efendim vergiler çok yüksek.
Para lazım, para.
Fakat efendim normalin çok üstünde. Bu yüzden bir seçim daha yapılacak, insanlar gitmenizi istiyor.
Niye inanayım lan sana ben? Demin milletin çişlerine bakıyordun, şimdi bana git diyorsun. Gitmiyorum ben hiçbir yere oğlum, gitmiyorum. Alın anayasayı da değiştirdim. Seçimi falan da kaldırıyorum.
Öyle bir yetkiniz yok efendim. Anayasanın değiştirilemez maddelerinden biri o.
Hmm, e o zaman başka yasa ekleyelim. Seçim isteyen toptu.
Fakat...
Konuşma lan çişçi. Gidin ekleyin bu yasayı, sonra göğüs.
<laughs> Peki efendim.
Bir şey ister misin Zeki?
Abi canının sağlığı.
Bu saatte nereden bulayım lan onu?
Beni mi çağırdınız öğretmenim?
Gel bakalım oğlum. Gel gel gel. Bildiğin gibi yirmi üç Nisan yaklaşıyor.
Evet öğretmenim.
Şimdi okulumuzun en başarılı talebesi o koltuğa oturacak.
O kim öğretmenim?
Sensin evladım, sensin. Hayırlı olsun bakalım. Hadi bakalım.
Az kaldı Zeki. Çok çok az. Az daha sonra.
Nasıl?
Yani çok teşekkürler öğretmenim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu Üsküdar'ı almamız bayağı iyi oldu be.
Abi bunun limonu az.
E çevir birini yoldan limon iste oğlum.
Oluyor mu öyle?
Oğlum burası benim değil mi? İstediğimi yaparım. Şşt, alo sen hop bak bakayım.
Ben mi?
Evet sen sen. Git bana yarım limon getir bakayım.
Ama işim var ya.
Oğlum işinden bana ne, git getir hadi.
Abi bunlar kızdı galiba.
Yok lan, yapar onlar öyle. Acıkmışlardır oğlum. Atacaksan ufak parça atacaksın, tamam mı? Ha? Sonra gitmezler.
E iyi madem. Yazık lan, çok da şirinler. Baksana abi şunlara.
Birol oğlum dur. Bunlarda bir terslik var lan. Tek tek konuşun oğlum, anlamıyorum. Gitmiyorum lan. Ne yapacaksın sen? Ne yapacak? Tamam bana bak. Dur dur. Polisleri çağır. Polis polis çağıracağım. Polis! Polis gel lan polis! Polis! Ee, şimdi çekilin önümden, tamam mı? Gölge yapmayın lan. Aa, taş mı lan o? Oğlum manyak mısınız siz? Ne yapıyorsunuz be? Ya kafama gelseydi ha? Ya ölseydim? Ne bok yerdiniz sonra? Tamam oğlum tamam, ben şaka yapıyordum, tamam mı? Tamam gidiyorum gidiyorum. Oğlum atmayın lan.
Aa Zeki, ne yapıyorsun lan burada?
Abi ben burada çalışıyorum ya. Hatta burada yaşıyorum.
Hadi ya, ne zaman oldu o?
Abi oho. Sen de benim uşağım olarak çalışıyorsun ya. E, unuttun mu?
Tabii ya, herkes uşağı. Var mı lan öyle kremsiz kremsiz?
Abi ne diyorsun ya? Zaten çok mutsuzum.
Ne oldu lan yine?
Abi dışarıdaki halkı görmüyor musun? Benim yönetimimi beğenmiyorlarmış. Devireceklermiş beni.
He doğru. Benden sana mesaj iletmemi istemişlerdi.
Ne diyor abi söyle.
<coughs> Eee demiş.
E, kimi?
Ananı.
E, nasıl ya?
Onu sormadım ama s**miş yani.
Of bittim ben ya. Kesin idam edecekler.
Üzülme lan üzülme. Çay getireyim mi Zeki?
Ne çayı abi ya? Öldürecekler beni diyorum.
Öyle deme bak. Cook Plus çaycının yaptığı çaylar her derde deva. sıfır nokta yedi litre demliği ve bir nokta yedi litre kettle kapasitesi, sıcak tutma fonksiyonu, paslanmaz çelik çay filtresi, susuz çalışmayı engelleyen özel sistemiyle Cook Plus çaycının yaptığı çaylar bütün dertleri söküp alır Zeki.
Hadi ya. İdamdan kurtarır mı sence beni?
Yok ya. O kesin. Ama bu çay içmeyeceğin anlamına gelmez. Al bakayım sıcak sıcak. Oh.
Hakikaten de bir anlığına da olsa bütün dertlerimi unuttu da.
He bu arada birkaç çocuk, gazeteci ve bakanlar geldi. Dışarıda kırk beş dakikadır bekliyorlar.
Abi niye şey almıyorsun?
Lan uşağınız var burada.
E, evet abi.
Hadi ya. Ha doğru doğru. Gelin lan içeri. Dükkanın önünü kapatmayın. Terbiyesizler. Geç.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı bu tarafa bakın, bu tarafa.
Arkadaşlar bugün soru yanıtlamayı düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Efendim bir imzanızı alabilir miyim?
E, ha, e, tabii.
<laughs> Gördün mü Zeki? Sana ne demiştim? Demedim mi?
Aa Cumhurbaşkanı. E, demediniz öyle bir şey bana.
Ha, herhalde başkasına dedim o zaman. Ama artık fark etmez. Yine hakkım olanı aldım. Cumhurbaşkanı tekrar benim.
İyi oldu ya. Zaten beceremiyordum. Ya sizin işiniz de zormuş ha.
Nasıl yani, bu kadar mı? Savaşmayacak mısın benimle Cumhurbaşkanlığı için?
Yok ya ne savaşacağım. Zaten dışarıda bir dolu insan var. Hepsi de beni öldürmeyi planlıyor. İyi oldu yani iyi. Şimdi sana çatacaklar bundan.
Nasıl ya?
Hadi hocam kolay gelsin sana. Bizim eşyaları şu adrese kargolatırsan süper olur. Sen de varsa öde kargoyu. Yoksa karşı taraf ödeyecek de. Biz hallederiz evde sorun etme. Hadi sağlıcakla.
Oğlum iyi oldu ya. Zaten bu yönetme işi bize göre değilmiş, tamam mı? Bugün benle bir oldu da Üsküdar'dan kovdular zaten.
Aynen baba ya boş ver zaten. Büyük güç büyük sorumluluk demekmiş.
E, öyle tabii öyle. Ha bu arada aklınızda olsun, bütün aile olarak Üsküdar'a girmemiz yasaklanmış. Denemeyin yani. Taş baş atıyor ha.